Bugün size bahsetmek istediğimiz olay Orta Asya Türk tarihinin en önemli olaylarından, en önemli isyanlarından birisi olan Kürşat ayaklanması. Peki Kürşat ayaklanması neydi, nasıl gelişmişti ve nasıl sonuçlandı? Olayın gerçekleştiği tarihte Göktürk Hanedanlığı Çin'in esareti altında bulunmaktaydı. Çin'in yıllarca uyguladığı politika sonucunda Doğu ve Batı Göktürkleri evvela birbirine ayrıştırılmış, ardından da mağlubiyete uğratılarak esaret altına alınmıştı. altı yüz otuzlu yıllarda başlayarak altı yüz seksenli yıllara kadar sürecek olan elli yıllık esaret sürecine girilmişti. Göktürk halkı Çin'in çeşitli bölgelerine yerleştirilerek kontrol altına alınmak istenmişti. Bazı soylular ve iyi askerler ise çeşitli rütbelerle Çin emri altına alınmıştı. Kürşat olarak alınacak olan Çeyi Si Soy de işte bu askerlerden birisiydi. İstihdam edilen bu adamların zamanla Türklük bilincinden uzaklaşarak Çinleşecekleri düşünülüyordu. Fakat evdeki hesap çarşıya uymayacaktı. Göktürklerin büyük bir kısmı asla benliklerini kaybetmediler. Hatta Türklük bilincini yitirmedikleri gibi esaret altına düştükleri ilk günden beri daima bağımsızlık planları içerisine girdiler. İşte bu zeminde altı yüz otuz dokuz yılında bağımsızlık alevinin ilk kıvılcımları ateşlenecekti. Peki nereden çıktı bu Kürşat ismi? Olayın ana karakterinin adı Çin kaynaklarında Çie Si Suay olarak geçmektedir. Zira Hüseyin Nihal Atsız Bozkurtlar adlı romanı için bu karaktere Türkçe bir isim aramış ve Kürşat namına uygun bulmuştur. Hikayenin romanda anlatıldığı günden beri Çie Si Sua Kürşat olarak hafızalara kazınmış ve bu tarihi şahsiyetin gerçek adı bilhassa telaffuzun adı akılda kalması zor olduğu için unutulmuştur.
Olayın adı da o gün bugündür Kürşat ayaklanması olarak kalmıştır. Olayların devamında ise Çi Si Sua altı yüz yirmi dokuz yılında abisi Tuli Kağan ile Çin topraklarına gelmişti. Abisi Göktürklerin yıkılışını görecek önceden Çin'e teslim olmuştu. Bu sebeple olsa gerek Çi Si Sua ile abisi görüş ayrılığı içerisindeydiler. Bunun yanı sıra Çi Si Sua rütbesini birkaç yıl içerisinde yükselterek Çin'den saray muhafızlarının generali olmuştu. Uzun süreden beri bağımsızlık hareketini başlayacak ihtilalin planları yapılıyordu. Çi Si Sua yani Kürşat kırk kadar eski Göktürk beyine birlik olduğu gibi abisi Tuli Kağan'ın oğlu Holo Huyan'ı da kendi safına çekmişti. Plana göre saraydan çıkıp dolaştığı sırada Prens Li Chi kaçırılacak ve onun vasıtasıyla saraya girilecekti. Daha sonra İmparator Tai Tsung esir alınacaktı. Her şey yolunda giderse Holohu Kağan yapılacak ve Göktürk Hanedanı yeniden tesis edilecekti. Çi Si Suai ve kırk kadar adamı Çin sarayının etrafında prensi beklemeye koyuldular. Fakat tam o sırada hiç beklenmedik bir şey oldu. Muazzam bir fırtına patladı ve yağmur başladı. Havanın bozması sebebiyle Prens Li Chi saraydan çıkmadı. Ancak ihtilal ertelenemezdi. Zira bu gizli planın açığa çıkma tehlikesi vardı. Çi Si Suai kararını verdi. Saraya hücum edilip imparator kaçırılacaktı. Bu saatten sonra Çin sarayı tamdı. Çi Si Suai ve takipçileri saray muhafızlarıyla teker teker çarpışıyorlardı. Öyle ki dört savunma hattında başarıyla geçtiler. Çin imparatorunu ele geçirmeye çok az kalmıştı ki General Sun Wukong aniden saraya hücum etti. Çi Si Sua ve adamlarının bu kuvvetler karşısında durması imkansızdı. Ahırda buldukları atlara binip Ötüken'e doğru dört nala koştular. Wei ırmağı kıyısındaki devriyelerde karşı karşıya geldiler. Çoğu bu arada burada yaşamını kaybetti. Kaçmaya çalışırken sulara hayli yükselmiş olan ırmakta boğulanlar da oldu. Netice itibariyle bu olay Türk tarihinde esarete karşı verilen ilk bağımsızlık mücadelesiydi. Ayrıca bu ayaklanma Türklerin hiçbir zaman esaret altında kalamayacağının da bir göstergesiydi. Çi Si Suai ve kırk kadar adamı bağımsızlık mücadelesinde yaşamlarını kaybettiler. Onların icraatları ya istiklal ya ölüm sözün Türk tarihinde daima mevcut olduğunda mühim bir göstergesidir.
Kara çaştan oyna bezge,